Asgari avukatlık vekalet ücretlerinin takip tutarları üzerinde güncellenmesi. Bilindiği gibi avukatlık asgari ücretleri her yıl güncellenmektedir. Daha önce oluşturulmuş ve asgari avukatlık vekalet ücretleri içeren takip hesaplamaları için tahsilat yapılacağı zamanlarda, isterseniz toplu ve otomatik olarak, isterseniz de takip bazında tek tek avukatlık asgari ücretlerini güncelleme yaparak takip üzerinde kaydedebilirsiniz. Toplu olarak asgari ücretli takiplerin en az vekalet ücretlerinin son belirlenen asgari ücretlere yükseltilebilmesi için ana menü üzerinde ayarlar seçeneğine girin. En az vekalet ücreti kutusunda yapılan değişiklik sonunda vekalet ücretinin son haliyle güncellenmiş şeklini göreceksiniz. Hemen sağ tarafta bulunan derdest olan takiplere uygula kutucuğu doldurularak kaydet butonu tıklandığında programınızda bulunan asgari vekalet ücreti seviyesindeki tüm derdest takiplerin en az vekalet ücretlerinin son yazılı olan asgari ücrete yükseltildiğini göreceksiniz. Dikkat edin! Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir konu var. Çoğu zaman işi bittiği, tahsilatı yapıldığı, infaz edildiği halde derdest olarak bırakılan birçok takip dosyası oluyor. İşi biten, tahsilatları tamamıyla yapılmış olan ancak infaz edilmemiş ve derdest vaziyette bırakılmış olan takip dosyaları ile de ilgili vekalet ücreti güncellemeleri otomatik olarak yapılacağı için gerçekte tahsilatı yapılmış dosyalarınızın da sıfır bakiyeden sanki bakiye borçları varmış gibi vekalet ücreti yükseltileceği için hesaplarınız karışabilir. Bu yüzden bu işlemin otomatik olarak tüm dosyalara uygulanması yerine sadece tahsilatı yapılmakta olan dosya üzerinde manuel olarak güncelleme yapılması daha sağlıklı bir çözüm olacaktır. Takip tutarları sekmesine gelin, İcra Vekalet Ücreti kutusuna tıklayın. Vekalet ücretine güncel en az vekalet ücreti tutarını yazın, güncelle butonuna tıklayın.
En son aşamada yapılan tüm değişikliklerin takip kartı içerisinde saklanması için Kaydet butonuna tıklayın. Üzerinde çalıştığınız takip kartı günün son koşullarına uygun hale getirilmiş ve kaydedilmiş olur.